Ziraat Bankası C V V kodu nedir ve nerede yazar? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. C V V kodu bir diğer adıyla güvenlik kodudur. Bankalar bazı doğrulamalar yaparken kredi kartınızın arkasında yer alan güvenlik kodunun son üç rakamı gibi bir tabir kullanır. Burada yer alan rakamların son üç hanesi güvenlik kodu yani C V V olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu markalar da kendi içlerinde C V V kodunu farklı farklı isimlendirebilir. Bu isimler farklı olsa da genel olarak bu kod evrensel olup her kart üzerinde aynı yerde yer almaktadır. Güvenlik kodu yani C V V kodu kartın arka yüzünde imza şeridinde yer alan numaraların son üç hanesidir ve bu son üç rakam ayrı olarak yazılmıştır. Alışveriş yaparken sizden istenilen güvenlik kodu burada yer alan üç haneli rakamlardan oluşur.